Aşkım, acil yardımına ihtiyacım var. Çünkü ev sahibimden gelen şu mesaj üzerine ne yapıyoruz? Yeni ev bakıyoruz ve sen de benimle birlikte geliyorsun. Şu anki oturduğum evi biliyorsun. Çok seviyordum. Ama artık 5 yıl oldu. Demek ki bir şeylerin vakti dolmuş. Ve İstanbul'da yaşamanın en zor yanı kesinlikle ev bulmak. İlk evle başlayalım. Bu ilanda deniz manzaralı diye geçen bir evdi. Ve deniz manzarasını görüyoruz şu an. 5x'te bakınca bayağı gözüküyor. Evet. Bu evde beni en çok şaşırtan şey ise tuvaletimizi yaparken dışarıyı görebilmemiz. İnanılmaz bir olay. Burada da şaşkınlığımı gizleyemiyorum zaten. Son odası da böyle. Burada da beni tek rahatsız eden şey kocaman bir boşluk olması. Ben buraya şimdi ne yapayım yani gerçekten. Ardından ikinci eve geçiyoruz. Benim hep hayalim böyle büyük camlı bir evde yaşamaktı. Burada da böyle camlar var ama gördüğüm manzara pek iç açıcı değil bence. Ve istedikleri kira o kadar fazlaydı ki. Üstelik tek cephe olduğu için odaların hepsi de aynı yöne bakıyordu. Ama odaların dizaynını beğendim. Şimdi Allah var. Ve son evimizdeyiz. Bu evde köprü manzaralı diye geçiyordu. Hazırsanız yatak odasından size köprü manzarasını göstereyim. <laughs> Evet, burası. Yine 5x'te görebiliyoruz şükür. Ve bu evde tam olarak 3 banyo var. Ne yapacağım 3 ayrı banyoda bilmiyorum ama hoşuma gitmedi değil. Burası açık mutfak. Salonu ve mutfağı da bu şekildeydi. Son odası da böyle kocaman bir oda ve çamaşır makinesi de içindeymiş. Sevindim. Kârdayız ve balkon olmasına da çok sevindim. Burayı giyinme odası yaparım diye düşünüyorum. Hayalimde hep büyük camlı ve her yeri gören bir evde oturmak vardı. Bu ev ona en çok yaklaşanlardan. Küçük Aleyna'nın gerçekten gözleri yaşlı şu an. Burası öğrenci evimdi ve gerçekten bırakmak zor olacak. Peki sence hangi ev? Yorumda belirtmeyi unutma. Öptüm. Yazın yapmayı en sevdiğimiz şey kız kıza plaja hazırlanmak. Kızlarla İstanbul'a bir plaj bulmuşuz. Ben ilk gördüğümde İstanbul'da olduğuna inanamadım. O yüzden şimdi ona hazırlanıyoruz. Biraz göz altlarını kapatacağız. Bu arada gayet denize giderken makyaj yapılır. Çünkü yani biliyorsunuz fotoğraf çekiniyoruz. Hayır yani illa birisi yanakları niye bu kadar al al derse de canım güneşten kızardı dersin. Bu kadar bronzluk yetmez. Şuraları biraz daha bronzlaştıracağım. İşte geliyor. Bunsuz olur mu? Önce göz kapakları ve yanaklar ve burun üstü. Güneşi yansıtmayacak hiçbir yerimiz kalmamalı. Bu makyajın starı. Biliyorsunuz fotoğraflarda en iyi çıkan şey kirpikler. Dudaklar. Şu Plump Ambition'larla o kadar dolgun oluyor ki. Sabitleyelim. Ve hazırız. Çok heyecanlıyım. Makyajımız da çok ideal oldu bence. Umarım beğenmişsindir. Yorumunu yapmayı unutma. Kahverengi göz mü? Mavi göz mü? <laughs> Bu kim? Çok garip. Şöyle gözlerimi yakından göstereyim. Ve bugün o mavi gözlü kız oluyoruz. Bakalım göz rengi değişince makyaj da değişiyor mu? Şu an ama hiç Aleyna gibi değilim ya. Bu arada küçükken o kadar mavi gözlü olmak istiyordum ki. Beni niye mavi gözlü doğurmadınız diye kızıyordum. Ve o sırada ailedeki renkli göz oranı %0 falan. <laughs> Ama küçükken zaten çoğu şeyimi sevmiyordum. Özellikle şu kaşlarımı da. Ama zamanla sevmediğim ne varsa hepsini sevdim. Gözlerimizde kayboldukları gibi highlighter'ımızda da kaybolmalılar. Ve gözlerdeyiz. Bugün her bakan bu gözlerde boğulacak. Önce bir alt baz oluşturalım. Bence maviyle en çok yakışan renk kahverengi. Göz pınarlarını iyice beyaz ve ortaları da orada mavi sürüyoruz. Ve siyah kalem ve onu devam ettir. Çıkar. En sevdiğimiz maskara. Buna da yapalım. Geldim ve gözlerimiz hazır. Dudağı da tint ve gloss. Ve hazırız. Mavi göze çok yakışacak bir makyaj. Umarım beğenmişsindir. Yorumunu yapmayı unutma.
Öptüm. Hızlı soru. Yazın kız kıza yapmayı en sevdiğimiz şey konsere gitmek. Ve şimdi şıkır şıkır ona hazırlanacağız. Önce bir kombinimi değiştireyim isterseniz. Geldim. Hemen şöyle bir fit check yapalım. Ayakkabıları böyle uzun bir elbise tercih ettim. Çünkü biliyorsunuz rahat olmamız önemli. Peki makyaj? Hemen onu da bir yapıp geliyorum. Geldim. Şöyle pembe tonlardayız. Ve en önemlisi saçlar. Şimdi size hiç uğraşmadan yapabileceğiniz çok mükemmel bir saç göstereceğim. Hem de sadece bununla. Bu Supersonic Nurul'un seramik pink rengi geldi. Şu zamana kadarki en iyi rengi. Önce bir dipleri kurutuyoruz. Bu saç dipleri mutlaka kuruyor. Zaten yaz geldi. Saç kurutmaya hiç gerek yok demek falan yok. Çünkü saç sağlığımız çok önemli. Özellikle ben şu saç derisi sağlığına şu sıra takmış durumdayım. Supersonic Nurul da saç derisi sağlığını kendi kendine koruyor. Yeni başlığımızı taktım. Ve saçıma biraz deniz suyu spreyi sıkıp ön taraftan başlayıp kurutuyorum. Nasıl oldu? Gerçekten şu saç 5 dakikamı falan aldı. İnanılmaz pratik oluyor. Özellikle bu yeni seramik pink rengine de bayıldım. Sen nasıl buldun? Yorumunu yapmayı unutma. Öptüm. Evleniyorum. Ve bugün yine inanılmaz bir korsemiz var. Aşırı güzel. Biliyorsun İspanya'daki 3. günümüz. Hola chicos, ¿qué tal? Bu da İspanyolca. Bugün global etkinlikteki son gecemiz. Ve inanılmaz bir dress code var. Tamamen beyaz giymemizi, adeta bir geline dönüşmemizi istiyorlar. Bu arada burada aşırı tatlı kişilerle tanıştım. Ya aramıza kalsın. Bazıları da o kadar kasıntı ki. Biliyorsunuz gelinlik konsepti var bugün. O yüzden makyajımızı bir tık abartabiliriz. Türk güzelliği görsünler yani. Bugün gözleri kahverengi yapacağız. Göz altlarını da yarısına kadar da siyah kalem. Favorimiz maskara. Dudakları bir kalem. Tint ve gloss. Bugün düz saçlı bir gelin olacağım. Ve şöyle ayırıyorum. Kombin zamanı. Çok güzel. Ama yine arkasını yapamıyorum.
Yine geçenki gibi içinden mi?
Evet, sana güveniyorum. Bu ayakkabılar, bu çanta tam gelin çantası. Eldivenlerimiz. İnci kadın olacağız. Yüzükler, küpeler. Hazır mısınız? Hazırım. Hemen bir fit check. Tada evleniyormuşsun bugün. Tam bir gelin olduk. Çok heyecanlıyım. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bu kombine yorumunuzu kesinlikle bekliyorum. Size tamamen taştan bir elbise giyeceğim desem. Çok heyecanlıyım. Evet, İspanya'daki ikinci günümüz. Biliyorsunuz dün adada date konsepti vardı. Bugün ise tamamen kırmızı bir geceye hazırlanacağız. O yüzden bugünün dress code'u da çok özenli bir date kombini. Biliyorsunuz severiz. Rengimiz kırmızı olduğu için kırmızı bir rujla far yapabilirim. Ve tabii ki siyah kalem. Üzerine maskara. Allık olarak bu. Bu yanaklar da alalı olacak. Bu arada ilk global etkinliğim olduğu için biraz heyecanlıyım. Ama genel olarak herkesle konuşmaya çalışıyorum. Hem İngilizcemi geliştirmek için hem de yabancı arkadaşlar <laughs> fena olmaz yani. Dudak kalemi ve kırmızı ruj. Bugün saçları dalgalı yapalım. Şöyle oldu. Kombin zamanı. Hazır mısınız? Geldi. Tamamen taştan bir elbise. Bu ayakkabı. Şöyle bir çanta. Takılar, bileklik, kolye ve hazırız. Hemen bir fit check.
Tada. Ve ciddi date'imize hazırız. Umarım beğenmişsinizdir. Kombinim hakkında yorumunuzu merak ediyorum. Bakalım etkileyebilecek miyiz? Öptüm. Peki şu korse? Çok güzel. Aşkım hola. İspanya'dayız. Hem de ilk global etkinliğim için hem de Benefit'le. O kadar heyecanlıyım ki. Çünkü şu an hem ilk defa Avrupa görmüş köylü modundayım. Biliyorsunuz 3 redden sonra alabildim sonunda vizeyi. O yüzden benim için çok değerli. Bu mu bu mu? Galiba bu. Şimdi burada globalden ne kişiler var? Türk'ün ışıltısını bir gösterelim. Şöyle. Kombinim için çok heyecanlıyım. Bir gözümü de bitirelim. Şu maskara. Dudağa tint geçip kalem geçiyorum. Saçı düz yapalım. Dress code tam bir ilk date. Yani bir adada bir beyefendiyle ilk date'tesin ve onu kombinine nasıl etkilersin? Ama arkamı yapamıyorum. Kanka. Oldu mu?
Bakayım sana. Çok güzel.
Bu ayakkabılar, bu çantam. Şuraları da parlatalım. Ve hazırız. <laughs> Hazır mısınız? Tada. Hemen bir çek. Tam bir ada kombini yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kombine özellikle yorumunuzu çok merak ediyorum. Aşkım bugün vizeden 3 kere red yiyen kız makyajı yapıyoruz. <laughs> Yani benim. Neredeyse 3 yıldır Avrupa'ya gitmek için uğraşıyorum biliyor musunuz? İlk seferinde arkadaşlarımla grupça bir Yunanistan tatili yapalım dedik. Ve dördümüz de red yedik. Sebepleri ise geri dönmeyeceğimizi düşünmeleriymiş. Sayın Avrupa, gerçekten mülteci değilim. <laughs> Gerçekten gezip döneceğim. İkincide ise İtalya'dan yedim. Onda da gerçekten İtalyanca öğrenmeye gidiyordum. Ama bana İtalya fakir damgası yapıştırdı. Ona da gidemedim. Ve ikinci reddimi yedim. Peki şu highlighter'ım, İtalya sen kaybedersin. Son olarak da bu aralıkta Yunanistan'a başvurmuştum. Hem de influencer kimliğimle. Ve sevgili Yunanistan bir kere doyamayıp ikinci kere reddetti beni. Sebebini ise ne demişler biliyor musunuz? İki reddi var, güven vermiyor. Ve ben böyle bir sebepte ilk defa duydum. Ama bu kız sonunda o duvarı aştı. Dördüncü de vizemi aldım. Ve bu da benim makyajım. İnanılmaz olmadı mı? Işıl ışıl. Ve tüm makyajımı Too Faced'in ürünleriyle yaptım. Zaten şu paketleme nedir? Muhteşem. Mutlaka siz de bakın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum.
Aşkım hazırsan birlikte Manifestival'e gidiyoruz. Önce girişte manifestlediklerimizi yazmamız için bir alan vardı. Tabii ki hemen yazdım. Ardından Yumoş standına geçtim. Koklamadan yapamadım. Çok güzel kokuyordu ve spreyinden hemen ayıcığa da sıktım. Ve kepçematiğe geçip ayı kazanmaya çalıştım ve kazandım. Ayıcık ve anahtarlık. Ardından konser alanına geçtim ve kızlar çıktı. İnanılmaz güzellerdi. Sahne performanslarına bayıldım. Ardından Yumoş ayıcığı çıktı sahneye ve kızlarla dans etti. Çok ikonik bir andı. Ve tabii ki sahneden inince yakaladım. Birlikte dışarıda da dans ettik. Ve biraz daha eğlenip artık çıktım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumunu yapmayı unutma. Öptüm.
Işıltı kadınları bir toplanabilir mi? Çünkü bugün sadece bize özel bir makyaj yapacağız. E bunun için de ne lazım? Işıltılı bir cilt lazım. Buna da Glotion'un 903'ünü kullanıyorum. Bence biraz bronzluktan zarar gelmez. Allık zamanı. Lumi Blush'ın 625'ini kullanıyorum. Çünkü yüzde çok güzel renk veriyor. Hem de ışıltımıza ışıltı katıyor. Bir de şuraya Lumi Highlighter Stick'i uyguluyorum. Eyeshadow Stick'i alıyorum ve göz kapaklarını aydınlatıyorum. Dudaklar. Bu dudaklarımı hem dolgun yapıyor hem de nemlendiriyor. Sen denemeyi unutma ve yorumunu bekliyorum. Öptüm.